Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir içerikle karşınızdayım. Yanımda yay ve okum var.
Yes.
Aynı zamanda arkada balonlar var gördüğünüz gibi.
Tata.
Biz insan değiliz tabii, değil mi?
Niye lan?
Biz insan mıyız?
Yugo var, Batu var.
Yes.
Arkadaşlar bugün ok ve yayla vurduğum her şeyi satın alacağım. Biraz bana girecek ama gerçekten ok ve yay kullanmak çok zevkli. Arkadaşlar son zamanlarda kanala eğlence dolu içerikler geliyor. BS içerikleri, bunun farkındasınızdır muhtemelen. Bundan sonraki içeriğimiz dünyanın en sıcak odasında Brawl Stars oynamak.
Oha.
Tabi tabi fena bir içerik geliyor. Siz de bu içeriklerin yanacağız.
Yanacağız mı?
Çok fena.
Sen canın pahasına şimdi oraya girecek misin? Bizi sürüklemeyeceksin değil mi?
Evet gireceğim.
Her videoda olduğu gibi artık yeter.
Sizi de sürekli siz de yanacaksınız benimle beraber.
Kazancımız ne bizim peki? Abone değil mi? Abone diyormuş. <laughs> Prim.
Like atarsanız memnun kalırız arkadaşlar. Gerçekten son zamanlarda bayağı bir emek veriyoruz.
Bayağı.
Bunun farkındasınızdır.
Evet.
Ama 50.000 like abi. Diğer video için 50.000 like.
50.000 like. 50.000 like.
Her video için 50.
50.000 like gelirse diğer video yayında.
50.000 like. Şu anda attınız. Direkt videoya geçelim o zaman. Hadi bak.
Pat.
Evet ben çekmeye başlıyorum ya direkt.
Başla.
Hayır. Nasıl tutuluyor lan?
Arkadaşlar bu arada aha öyle tutuluyor.
Böyle.
Gerdir. Gerdir.
Gerdiriyorum. Atacağım.
Tek gözünü kapat. Tek gözünle hedefe odaklan.
Tamam.
Hisset. İliklerinde hisset.
Atıyorum. Attım.
At gitsin.
Oha.
Bravo Laz. Gerçekten o kadar balonun arasından, evet.
Tutmadı ama çok sert.
Yani onu arkadaşlar muhtemelen bir insana atsak içinden delip geçer. Arkadaşlar bazı balonlar boş, bazı balonların içerisinde Laz Ali'nin yapmak istemeyeceği görevler var. Gerçekten işte saçma sapan 2000 taş al bile var. Gerçekten ikinci karavana geldi Laz Ali'den.
Oğlum niye vurmuyor?
Bak ben bununla bile vururum Laz. Laz bak inanıyorum üçüncü de vuracaksın artık.
Aha.
Aa, patlatamadı.
Gerçekten mi Laz? Gerçekten mi? Ver ben.
Oğlum ben mal mıyım?
Hayır.
Ver lan sen dene.
Al.
Sen dene tamam.
Tamam.
Hadi.
Vurursam ne var?
Vurursan. Ne var?
İşte ne var? Ne veriyorsun?
Ne istiyorsun?
Ne?
Şuran bu arada morardı.
<laughs> Harbi mi?
Oha!
Arkadaşlar morardı mı? Ok yapıştırıyordum.
Morardı. Alnı morardı çocuğun.
Harbi mi?
Vallahi morardı.
Arkadaşlar Laz Ali bize şiddet uyguluyor. <laughs> Ali abi vurursam ne vereceksin?
Ha?
Kalbini verir misin?
Ben sana vurursan sen ne istersen onu vereceğim.
Söz mü?
Söz. Hadi.
Buyurun, buyurun.
Ama videodan sonra yok videodaydık falan yok.
Yok yok videodaydık yaparım bu arada.
Ha, tamam o zaman senin için Laz.
Söyle.
Bak bu mesafe yetmez.
Hadi Batu, yapabilirsin.
Vur abi. Yaparsın Batu. İnanıyorum Batu. Oha!
Helal.
Ya ceza çıktı. Getir kameraya gösterelim hemen.
Ver bakalım onu.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ceza kostüm satın al. Lan şimdi mağazana giriyorsun ve en pahalı kostümü satın alıyorsun. Ayrıca senden de ben en pahalı kostüm diyorum.
En pahalı kostüm değil bu arada. Ha? 79 en pahalı kostüm.
<laughs> Öbür hesaba gir.
<laughs> Hayır. Evet, satın alma işlemi tamamlandı. Bu arada okları almaya gitti Batuhan ve ben buradan direkt bir kostüm alıyorum. İki tane kostüm var zaten. PSG Shelly. En pahalısı bu. Yes!
Gönder gelsin bakalım. Evet. Olay tamam. Bu sefer vuruyorum. Bu sefer vuruyorum. Pas olanı, boş olanı vurmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bunu yapacağım.
Bak gel ben sana şimdi vuruş tekniğini göstereceğim. Ben bu arada okçuluk eğitimi aldım arkadaşlar.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Çok kısa bir dönem.
Kimden aldın?
Hedefi 12'den vurmayı iyi bilirim yani.
<laughs> Kimden aldın okçuluk eğitimini?
<laughs> Kendi kendime. <laughs> Bak Ali abicim.
<laughs> Heh.
Şimdi ben atmayacağım. Sen bunu gerdir, ben bunu tutuyorum.
Tamam.
Sen gerdir, ben arkandan sana hissettirteceğim. Merak etme bak dur.
Diğer taraf buradan mı atıyorsun?
Hedefi al. Vuracağına inandığın an çek, daha da gerdir ve bırak. İşte bu be. Çak.
Oha!
Helal olsun. Cezamız var mı?
Bu arada ona atmamıştım.
Var.
Alttakini atmıştım, ona gitti.
Ama olsun.
Olsun. Yine de vurdum.
Buyurun efendim.
Rüzgar.
Bizden ne kazandınız kameraya gösterin.
Bakayım.
Gel.
<laughs> Oğlum bakayım.
Gel gel. Gel gel.
Niye ben bu kadar sevindim bu arada vurduğuma?
Bakayım. Oha ne geldi?
Bir dakika, okunmuyor.
Oha!
Okunmuyor.
Arkadaşlar 950 taş geldi. Ali abi geçmiş olsun.
Abi ben sevindim güya.
Gel öpeyim seni alnından.
Vurdum diye sevindim.
Arkadaşlar öğretmeyi de seviyorum, yapmayı da seviyorum. Katkım var mıydı bunda?
Tutsana şunu ya. Hayır hayır hayır.
Yok muydu?
Mahvettin beni ya şu anda.
<laughs> Mahvetmeyi severim aga.
Vallahi dışarı atsaydım daha çok sevinirdim.
Hadi bakayım.
Evet, 950 taş geliyor. Niye geliyor bilmiyorum. Evet. Gelsin bakalım.
Gel böyle gel. 950 taş geldi arkadaşlar. Evet bu adam bugün donuna kadar soyunacak. <laughs> Her şeyini kaybedecek arkadaşlar.
Sıra sende.
Bende mi? Sırayla mı?
Bir sende bir bende. Evet.
Tamam.
Evet hadi.
Vurursam ne veriyorsun?
Az önce ne verdim ki? İstemedim benden bir şey.
İsteyeyim mi?
Hayır hayır hayır.
<laughs> Ha, tamam.
O yok, o yok asla. At. Vurama, dışarı at, dışarı at, dışarı at. Bilerek dışarı at.
Tamam.
Bilerek dışarı. Hadi lütfen. Dışarı at. Pas ya da pas. İçinde pas olanlardan bir tanesini hadi. Yaparsın Batuhan. Yapar. Vur Batuhan. O adam vuruyor lan.
Helal be.
Cezamı getir aga. Bu adamın cezasını getir aga.
Adam vuruyor ya.
Ne geldi?
Ver bakayım.
Bir dakika, Batuhan Bey'e veriyoruz.
Ben. Tabii.
Pardon efendim.
Gel.
Buyurun. Kameraya buyurun.
<laughs> Laz pes gelmiş şansına. Pas geçiyoruz bu turu ya.
Ne mi?
Hayır.
Ne ballı adamsın.
Hayır, pas değil o.
Bak pas.
Uzun bir şey o.
Bak pas.
Hayır hayır.
Arkadaşlar Laz'a pas çıktı. Bu eli pas geçiyoruz.
Ama ne pas?
Bakın. Ama Brawl Pass al geldi gördüğünüz gibi. Laz gir hemen bir Brawl Pass al bakayım.
Tamam, Brawl Pass'i alıyorum. Tamamını açayım mı?
Aç hepsini aç.
Tamam, hepsini açıyorum şu anda.
Hepsini aç hadi bakalım.
Okey. Eli'yi aldım.
Oo. Bu kostüm ne zaman geldi? Ben bayağıdır oynamıyorum.
Şeyde geldi. Önceki şeyde.
<laughs> Tamam. <laughs> Anladım ben reis.
Brawl Pass'le beraber geldi işte.
Tamam okey.
Ben niye konuşamıyorum ya?
<laughs> Bilmiyorum.
Bastı. Aha, iki tane.
Aha ooo El Primo.
Hayır hayır. El Primo'nun güç puanı.
Güç puanı.
Evet ya.
Evet. Ah be ah be.
Evet.
Ok atmakta olduğu kadar şu kutuda karakter çıkartmakta da beceriksiz gibi görünüyorsun Ali abicim.
Başka bir şey var mı? Ver lan.
Al.
Ver.
Bak bunu at.
Allah seni.
Bak bunu at. Onun atma, o patlatmaz.
Ha, neyle atacağım?
Oklar dışarıda.
Oklar dışarıda.
Koş abi.
Aa acaba niye? Koş okları al.
Bu arada oklar bayağı sivri bak cidden. Üzeri demir. Girerse çıkmaz yani öyle.
Bu arada okçuluk eğitimi aldığı konusunda yalan söylemedim arkadaşlar.
Adamın oku yerleştiriş şekli bir enteresan. Hiç Diriliş Ertuğrul izlememiş. Hayır, dirilişi bırak, Muhteşem Yüzyıl bile izlememiş. Ya Allah deyip çek böyle pat diye bırakacaksın ya, bu kadar.
Doğru mu çekiyorum şu anda?
Şu an doğru çekiyorsun. Bak kafa yanda. Bu okun yandan gitmesi lazım. Yüzünün yanından esnemesi lazım. Gerdirmen lazım ki vurduğu zaman gitsin. Ya da istediğin yere rahat yönlendir.
Oğlum bırakamıyorum bunu.
Oo! Ya bak adamı öğretiyorum.
İnanılmaz.
İyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum?
Ya yine sürekli bir şey çıkıyor ama ya.
Bilmiyorum ya. Aha.
Hayır bu ne?
Hiç pes vuramadım.
Bu kolay, bu kolay. Gelin buyurun.
Ne bu?
Buyurun kameraya gösterin.
Hesabın adını değiştir.
Aha, Laskopat'ın adını değiştiriyorsun.
Hayır hayır hayır. Hesabın adını değiştir işte ya.
Laskopat'ın adını değişiyorsun.
Hayır.
Ben anlamam.
Hayır hayır değişmem.
Değişiyorsun. Bir şey diyeceğim.
Değişmem bak.
Oldu, işine gelince Laskopat'tan, işine gelmeyince yan hesaba geç. Var mı böyle bir devir ya?
Versene versene bir versene.
Laskopat'tan geçmezsen ben bir şey bilmiyorum aga.
Bunu değiştirebiliyoruz değil mi?
Çıkarım. Çıkarım giderim buradan. Aha, değiştiremiyorsun.
Oha.
<laughs> 5 seviye gerekiyor.
Diğerlerini değiştiririm.
Hayır abi.
Asel Sina.
Abi.
Turasel.
Laskopat.
Tamam doğru. Laskopat.
Laskopat'ın adını Laskopiş yap.
Okey. Tamam değiştiriyorum.
Hadi değiş.
Laskopiş dedin değil mi? Lan 150 taş istiyor.
Laskopiş. Alacaksın, beni alakadar etmez. Ben isim değiştir diye oraya cezanı koymuşum.
Oğlum hem isim değiştiriyorum hem de üstüne para veriyorum ya.
Arkadaşlar bu arada bu cezaları ben belirledim. Hep nasıl gelecek şekilde ayarladım.
<laughs> Laskopiş.
Laskopiş. Değiş abi.
Adı, yeni adı yaz. Ne? Yeni ad.
Laskopiş.
Laskopiş.
Kopiş. Uf, şeyle.
Aa, Laskopiş oldu. Beğendin mi yaptığını?
Laskopiş. Beğendim. Beğendim. Arkadaşlar siz de beğendiniz mi? Yoruma inin yazın bakalım. Hepinizi kalpleyeceğim. Bak bu sefer vuracağım.
Beğeneni der. Çekemeyen eve yalnız döner. Vuramazsın lan.
Patladı mı?
Ah!
Patladı.
Cezam düştü.
Oha!
Evet arkadaşlar, bu ceza gerçekten sizi çok üzecek.
Uf, işte bu.
Benim Brawl Stars'ta en nefret ettiğim ceza şu anda geldi. Hazır mıyız?
Tamam göster.
Hayır, siz gösterin.
Sakin.
Ben göstermiyorum.
Al tutar. Bütün elmaslarınla altın satın al. Çok en
Gerçekten,
Hoppa.
sevdiğim, en sevdiğim.
gerçekten bu insana
En sevdiğim.
En sevdiğim.
koyar yani.
Ama elmas yok hesapta değil mi? Sıfır.
600 var ya.
Uf.
Neyse altın satın alıyorum bütün elmaslarımı.
600. Al.
Aldım 2600.
Al bakalım.
Aga bu insana koyar.
Oh!
Oh yes. Hiç üzülmüyorsun.
Çok üzülüyorum aslında.
<laughs> Bari yalandan üzül.
Çok üzülüyorum aslında gerçekten bu arada.
<laughs> Gerçekten mi?
Vallahi bak benim en gıcık olduğum şey bu.
Biz de sana üzüldük şu anda gerçekten.
Sen nereye üzüldün ya? <laughs> Hep aynı şeyi yapıyorsun ya.
<laughs>
Sait, sen geçsene oraya.
Buraya mı?
Ha, sana zaten düşündüğüm yere vuramıyorum ya. Heh.
Plastikle atacaksan buradayım.
Lan çık şuradan.
Plastikle atmayacağım.
Lan çık, çık şuradan.
<laughs> Çekiyorum oğlum.
Kaza çıkacak.
Sen.
Korkuyorum.
Atıyorum. At. Bak oradaki turuncuyu görüyor musun? O artık benim.
Ha gördüm. Ha tabii tabii aynen.
Aha.
Aha.
Ya Ali abi ya.
Ah.
Ne oldu?
Abi şurası da çok
<laughs> Arkadaşlar yay vurdu. İpi pat. O az önce.
şey attı ya. Damarlarımda tendon koptu.
<laughs> Tamam bence bu zirvede bırakalım, boş ver.
Çok kötü. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın.
Yes.
Dediğim gibi bundan sonraki içeriğimiz neydi? Dünyanın en sıcak odasında eriye eriye Brawl Stars oynayacağız böyle.
En sıcak odasında. Abi o çok zor bir şey, tek yaparsın. Ben dışarıdan sana sadece koçluk yaparım. Yaparsın Laz.
Okey ben yaparım.
Tamam.
Arkadaşlar burada Mortis'in kılıcıyla her şeyin içinden geçtim adlı içerik var. Gerçekten efsaneydi. Buradan da 100 kat betonun içerisinden Brawl Stars karakterlerini bulmakla ilgili içerik vardı. Buna da gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Buradan da Batuhan'ın kanalına abone olabilirsiniz.
Her videoda beni buzluyor ya.
Buradan Yugo'nun kanalına abone olmayın çünkü iki kanal var. Üçüncüsünü koyamıyorum.
<laughs> Bye bye.
<laughs> Hadi hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.